Hi guys bro, hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Bugün sizlerle birlikte odamda değilim, daha doğrusu bizim evimizde değilim. <laughs> Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bayağıdır video atmıyorum. Bunun sebebi de ben Samsun'dayım şu anda ve size bir video atmak istedim. Şimdi sizlerle bir gerçekle yüzleşeceğiz arkadaşlar, bir dakika. Bazılarınızın çok iyi bildiği, bazılarınızın ise hiç bilmediği bir gerçek. <laughs> Arkadaşlar ben kitap okumayı çok seviyorum. <laughs> Nasıl diyeyim? Ben buraya gelmeden önce yanımda 4 tane yok. Bir 3 tane kitap getirdim. Ve bu kitapların ikisini bitirdim. Burada. Ve üçüncü kitabı da bir daha bir hafta 2-3 gün olmuştu. Üçüncü gündeydik. Üçüncü günde ben iki kitabımın ikisini bitirdim ve sadece bir kitabım kaldı arkadaşlar. Ve onun aslında bir seri o. Ve ben onun ikinci kitabını getirmedim. Sadece tek kitabı var yanımda. Ve ben onu okuyup bitirsem 3 hafta boyunca ne yapacağım? Sonra arkadaşlar ben bu durumumu anneme anlattım. Annem de bana kitap aldı. <laughs> Ve şimdi sizlerle yeni kitaplarımı göstereceğim. Burada beni duyamıyorsanız özür dilerim. Çünkü içeride insanlar <laughs> var ve ben bağırarak konuşmak istemiyorum. Neyse, video çektikten sonra bakacağım, kontrol edeceğim sesim iyi mi değil mi. Eğer sesim duymuyorsa bir daha çekeceğim. Neyse ama önce arkadaşlar burada ilk o iki bitirdiğim kitabı göstereceğim. İlk önce. Şimdi arkadaşlar o bitirdiğim kitaplardan birisi de Karantina'nın 5. kitabı. Yani ne diyeyim? Acayip güzeldi. Çok sevdim. Bayıldım. Ama bayılmak ne kelime. Çok iyiydi. 5. Perde son kitabıydı yani. Onu burada bitirdim. Zaten yarısına gelmiştim. Bunu da burada bitireyim dedim yarısını. Neyse. Sonra Yere Yakın Yıldızlara Uzak. Bu kitabı bir günde bitirdim. Zaten 200 kaç 215 sayfa. 217 sayfa. 217 sayfayı bir günde bitirmek zor değil tabii. Ama bence sevmediğim bir kitap olsaydı, yani kitabı sevmeseydim ben 217 sayfayı 3-4 günde bitiririm anca. Ama bu kitabı sevdiğim için 3-4 günde değil bir günde bitirdim. Ve şimdi gelelim size o serinin ikinci kitabını getirmediğim dediğim kitaba.
Saklambaç. Bunun bir de ikinci kitabı var, Sobe. Ben onu getirmedim çünkü dedim yani ne kadar hızlı okuyabilirsin 3 kitabı ki 3 haftada bitirsin dedim. Şey diye düşündüm ben. Her hafta bir kitap bitirsem 3 hafta işte biter. Ama o olmadı işte. Bu kitabın ikinci kitabını getirsem bunu okuyor olacaktım şu an. Çünkü ben bunu sürekli erteledim. Dedim sonra okuyayım, şu kitabı okuyayım, ondan sonra bunu okuyacağım, bunu okuyayım, sonra bunu okurum falan diyordum sürekli. Ben dedim ki hadi git oraya gitmişken oku. Nasip olmadı. <laughs> Neyse, bunu da artık İstanbul'da okuyacağım. Şimdi aldığım kitaplara geçiyoruz. Kaç kitap var? Bir seri, iki seri ve iki tek kitap var arkadaşlar. Birincisi Beyza Alkoç'un son çıkardığı kitap. Yani son çıkardığı en yeni kitabı. Bunu ben okumaya başladım. Hatta kaçıncı sayfasındayım? 153. sayfasındayım şurada. <laughs> Evet, buradayım. Bu kitabın ikinci kitabı çıkacakmış. Benim haberim yoktu 2024'te. 2024'te ikinci kitabı çıkacakmış. Benim haberim yoktu. Eğer haberim olsaydı okumaya başlamazdım ve ikinci kitabı çıktığında onu da alır, ikisini birlikte okumaya başlardım. Ama haberim yoktu. Ben de dedim ki aslında serileri hepsinin elinde olduğunda okumayı seviyorum ama dedim ki oku. Eğer o kitap çıktığında bu kitabı unutursam bir daha bu kitabı okurum. Sonra bir daha onu okurum. Unutmazsam direkt ikinci kitabı okurum diye düşündüm. Ben de okuyayım dedim. Bu kitabı çok iyi bu arada. Bunu çok sevdim. Beyza Koç'un tek fantastik kitabı. Yani tam fantastik değil ama neyse. Şöyle içinden çıkanları göstereyim. Bir tane ayraç. Bir tane de poster. Ama ikinci kitabı çıkacak olsa buraya bir numaralı yazmazlar mıydı diye düşünüyorum. Ama ikinci kitabı çıkacak. Keşke çıkma. <laughs> Çünkü ben onu beklerken kafayı yiyeceğim büyük ihtimalle. Neyse. Böyle Kalp Muhafızı Beyza Koç'un kitabı işte. Sonra gelelim öbür kitap. Ölüler Konuşamaz Dilara Keskin'e. <laughs> Bunun içinden de bunun konusunu bilmiyorum ama TikTok'ta çok viral olmuştu. Ki komedi dediler. Ben de komedileri sevdiğim için komedi. Yani. Neyse, böyle içinden iki tane ayraç çıkıyor. Kitabın konusuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikir sahibi değilim. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Bir de kalın birazcık.
Kaç? 367 sayfa. Aslında çok da kalın değilmiş. Böyle baktığımda daha kalın gözüküyor <laughs> arkadaşlar. 367'den daha kalın gibi gözüküyor. Herhalde sayfalarım kalın ne? Yok, sayfaları ince ama. Abi bu ne? Karınca yazısı. <laughs> Karınca yazısı diyorum. Karınca duası mübarek. Abi bu kadar küçük bir yazı görmedim hayatımda. <laughs> Neden? Dilara neden? Neyse. Ölüler konuşamaz. Konusunu okudum daha doğrusu. <laughs> Ama yani hala anlamadım. Çünkü arkasında yazılanlara göre hiçbir şey anlaşılmıyor. Neyse, bu da böyle bir kitap işte. Şimdi gelelim son iki serimize. Bu serinin adını unuttum bu arada. Serinin adını unuttum. Neyse işte bu serimiz bu işte. <laughs> Adını bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bildiğime göre bu serinin bütün kitaplarının konuları farklı. Onun için seri olmuyor <laughs> aslında ama konuları farklı kitaplar nasıl seri olabilir? Ama bilmiyorum çünkü bu kitaplara güveniyorum. Güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü Nagihan Kabal. Nagihan Kabal yani. Burada suratımın yarısı gözükmüyor size konuşacağım diye. Nagihan Kabal. Onun için güveniyorum. <laughs> Umarım güzeldir. Bunu da kenara koyuyorum. Oh, belim ağrıdı. <laughs> Şimdi son kitaba geliyoruz. Çünkü şimdi son seri. Son 3 kitap işte. Arkadaşlar şimdi size bu serinin hikayesini anlatacağım. <laughs> Bu kitap serisinin 3. kitabı 1 ve 2. kitabından bayağı sonra çıkmış. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve 1 ve 2. kitapları dayımda varmış. Ben o 1 ve 2. kitapları dayımdan aldım. 3. kitabı da şeyden aldım, kitapçıdan aldım. Yani 2 kitap bedava getirdim diyor. <laughs> Bir de o kitaplardan bir tanesi hangisiydi? Evet, imzalı. <laughs> Ama şunun kağıdını çıkarmış. Şunun kağıdını çıkarmış ve çöpe atmış. Yani şu üstündeki şeyi. Ben de bu yüzden bu ikisinin üstündekileri de çıkartıp kullanacağım. Çünkü zaten bunun rengi solmuş ve kötü duruyor. Onun için hepsinin üstündekini çıkarıp bunun gibi kullanacağım ki kötü durmasın diye. Bir de imzalı yani. Bakın şimdi göstereyim size.
İmzalı. <laughs> Bakalım bunda var mı? Bunda yoktur zaten. Niye iki kitabı da imzalısın ki? Değil mi? Çok zeki bir insanım. Bunlar. Ah, bitti. <laughs> Şimdi hepsini üst üste koyacağım. Bunu da koyalım. Siz bunları saymayın ama, tamam mı? Şu üçünü hatta çıkarayım buradan direkt. Bu üçünü kenara koyuyoruz. Bunları böyle üst üste koyup göstereceğim. Ama bunlar olmadı şu anda, bir dakika. Olmadı. Böyle yapacağız. Böyle. Bu arada bu videonun vesilesiyle size bir şey söylemek istiyorum. Bana kitap okumayı sevdiren Türkçe hocama çok teşekkürler iletiyorum. <laughs> Burada ilk defa bu kadar toplu bir alışveriş aynı anda yaptım kitap alışverişi için. Ama içim rahat. <laughs> Çünkü hepsini okuyacağım, okumamazlık yapmayacağım. Evet arkadaşlar, bana tekrardan teşekkür ederim Türkçe hocama ve size de video boyunca yüzümün yarısı gözükmediği için özür dileyerekten görüşürüz diyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.